Kemal Kılıçdaroğlu'nun bakışıyla şöyle ifade edildi. Dostlarla birlikte iktidar olacağız. Siz ne anladınız bundan? Ne demek ittifak vesaire meseleleri boyutuyla?
Başak Hanım, şimdi Başak
Buyurun.
Hanım, şimdi dostlarla beraber bir ana muhalefet partisi ne yakışan önce kendi gücüne güvenecek. Kendisi iktidara hedefleyecek ama koşullar, zamanı, yeri geldiği zaman da elbette ki ittifak yapabilir. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki biz bu 13 maddeye evet diyen dostlarımızla iktidara geleceğiz. Peki terör örgütleri bu ülkenin birliğine, bütünlüğüne, temeline bomba koyan, bu ülkenin parlamentosunu bombalayan, bu ülkeye 251 şehit verdiren, bu ülkeye 2500 gaziye mal olan bir terör örgütü de evet ben de bu ülkelere evet diyorum derse Sayın Kılıçdaroğlu bunları dost mu ilan edecek? Bunlarla mı seçim ittifakı yapacak? O nedenle bu dostlar kelimesi çok tehlikeli, çok sakıncalı. Kaldı ki bu 13 tane ilkeye yani nedir? Çözüm yok. Nasıl çözeceksiniz? Terör örgütlerine ne diyeceksiniz? Bir yaklaşımınız yok. O nedenle çok tehlikeli bir söylem. Bu ittifaklar elbette ki yapılır. Ama yeri ve zamanı geldiği yapılır. Geldiği zaman yapılır.
Soru, sözünüzü böleceğim yine Sayın Ateş ama vakti de verimli kullanmak istediğimiz için ben akıldaki soruları da araya serpiştiriyorum müsaadenizle.
Sayın
Şimdi buradaki en kritik mesele bu ittifak meselesiyle ilgili HDP ile ne olacak? Yani çünkü HDP'nin şeffaf ittifak çağrısını duyduk yerel seçimlerden sonra. Ne olacak yani orada hani dostlarla birlikte yürüyeceğiz deniyor ya iktidara. HDP bunun içinde olacak mı? Olacaksa nasıl olabilir? Nasıl daha doğrusu açık bir ittifak olursa bu CHP için ne demektir? Burada da tabii birçok soru var. Buyurun.
Başak Hanım, Sayın Genel Başkan mesela esas daha can alıcı olan bir noktası şu. Diyor ki biz yeni kurulan iki partiyle Sayın Babacan'la, Sayın Davutoğlu'yla Türkiye meselelerinin yani Türkiye sorunlarının %99'unda hemfikiriz. Eğer böyle bir hemfikirlik varsa o zaman bu parti Cumhuriyet Halk Partisi değil. Veya Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değil. Veya o arkadaşlarımız o partiden değil. Benim şahsen Sayın Abdullah Gül'e, Sayın Babacan'a, Sayın Davutoğlu'na bir sözüm yok. Çok değerli insanlardır. Ve bugünkü iktidarın en önemli temel taşlarından birileridirler, önemli şahsiyetlerdirler. Eğer bunlarla Türkiye'nin sorunlarının %99'unda hemfikirsek, O zaman bu iktidarın neyin, hangi uygulamasına karşıyız? Neyine karşı olacağız? Neyi savunacağız? Yani bugünkü bu sistemin Türkiye'nin nefes alamaz gelmesinde bu arkadaşlarımızın bir payı yok mu? Onlar iktidardayken Türkiye güllük gülistanlıktı da sonra mı oldular? Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Genel Başkan'ın bunlara bir açıklık getirmesi lazım. Peki HDP'nin sorununu ortaya koydunuz. Peki Saadet Partisi ile mesela bir diğer müttefik o görünüyor. Hangi konularda biz hemfikiriz? Mesela yalnız Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde yok, Türkiye tarihinde değil, insanlık tarihinin halen kanayan önemli bir yarası Madımak olayıdır. Şimdi bu Madımak olayında Sayın Saadet Partisi'nin şu andaki genel başkanı o tarihte belediye başkanıydı. Eğer 2 tane, 3 tane itfaiye aracı gönderseydi ne o yangın çıkardı ne de o 38 tane canımız yanarak ölürdü. Şimdi Sayın Başkan'a soruyorlar. Ne diyorsunuz bu Başbağlar'daki olaylara? Başbağlar bir katliamdı diyor. Peki Madımak ne dendiği zaman o diyor bir halk hareketiydi. Ya şimdi böyle bir anlayışla hangi zeminde dost olacağız? Cumhuriyet Halk Partisi değil, insanlık tarihinin kanayan bir yarası. Bana göre Madımak da bir katliamdır. Başbağlar'da bir katliamdır. Terör siyasi partiler terör örgütlerine karşı sıfır toleranslı olmak durumundadırlar. Ya terör ya demokrasi, ya terör ya siyaset. Bu konuda arasına kesin çizgi, kalın duvar örmeyen hiçbir siyasi hareket, siyasi parti ben demokrasiyi savunacağım, ülkeye demokrasiyi getireceğim diye bakamazsınız. Olmaz, inandırıcı olmaz. O nedenle bu dostlar ilkesi, ittifaklar olayının çok ciddi ele alınması gereken bir konu.
Peki.